Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size uzun zamandır tanıtmadığımız oyuncaklarımızı tanıtacağız. Çağatay Lastik Adam koleksiyonu yaptı. Yani 4 tane var. Ben de Legoların koleksiyonunu yaptım. Şimdi size anlatacağız onları. İlk Çağatay başlasın.
Tamam.
Tamam, ben başlayayım. İlk böyle bir kaçış seti aldık Lego'dan. Böyle bu polis hikayesi şöyle. Bu hırsız soygun yapıyor ve bu polis de bunu yakalıyor. Bayağı zor oldu yapması. Biraz uzun sürdü. İkinci Legomuz da Lego Space uzay setinden geliyor. Bu da ikincisi. Bu ikisi aynı şeyden, takımda. Böyle bunun bir jeti var. Jeti bayağı büyük. Ve yanında böyle bir şey geliyor. Bunu ilk yapıyorsunuz. Böyle bu bununla uçabiliyor. Bir de bu motor çalıştığında bu aşağıya indirdiğinizde arkadan turboları açılıyor. Özelliği de bu. Şimdi ikincisine geçelim. Bu da yine Lego Space'ten geliyor. Böyle küçük bir robotumuz var. Bu pek de uzun sürmedi aslında. Hatta bunun kıyafeti var. Bunu çıkartıp giydirebiliyorsunuz. Yanında da böyle küçük bir robotu geliyor bunun. Böyle. Ve yanında robotlarım var. Bir tane şunu tanıtmadık. O yüzden sarı bir tane böyle küçük ama bir şeye dönüşmüyor yani. Böyle. 89 TL bu. Diğerlerini hatırlamıyorum. Bu da en büyük robotlarımdan biri. İsmini Exo koydum ben. Bu da dinozora dönüşüyor. Hangi türü derseniz T-Rex. Bu kadar. Şimdi Çağatay anlatsın.
Nereden aldınız onları?
Bunları Toy Shop'tan aldık.
Hı hı.
Neredeyse bunlar Toy Shop'tan. Bunun da bu ikisini Migros'tan aldık.
Bu lastik adamlar nereden?
Lastik adamlar bu üçü Migros'tan, bu da şeyden. Neydi?
Toy Shop'tan.
Toy Shop, evet.
Evet, Toy Shop'tan. Evet, anlat bakalım. Seninkilerin özelliği nelerdir?
Bu Guncis, ismi Guncisu.
Markası Gucci.
İşte ağzı asılabiliyor.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var.
Bir yerini sıktığınızda içinden yıldız çıkıyor. Küçük balık çıkıyor. Öyle.
Evet.
Bir de neydi? Üstü
Burada yok. Su.
yıldız vardı. Üstü de ne oluyor? Çıkıyor, giydiriliyor değil mi Çağatay?
Evet.
Evet.
Burada bir tane var.
Ahtapot mu vardı bir de ne? Yengeç vardı.
Balık vardı, bir tane deniz yıldızı vardı.
Balık. Evet.
Buradan aldım bak.
Güzel.
Bu da bir tane kurabiye adam.
Kurabiye adam. O da uzuyor.
Ağzı böyle oluyor.
Hı hı.
Bardaklarına sokum dolduruyorum. Şöyle kafasına.
<laughs> Biraz korkunç oldu değil mi? Evet, onun özelliğine.
Bunun da özelliği bu koysa ama iki dişi var. Karanlıkta parlıyor.
Karanlıkta parlıyor. Evet. Diğeri.
Diğeri ise
Bu aslında benim ama biraz eskidi, üstünde boyasından da fark ederseniz yani eskidi biraz.
Evet.
Yoksa evet, Çağatay'a verdim, o da bana karşılığında bunu verdi.
Kardeşine verdin değil mi?
Yoksa bunu ona almıştı.
Hı hı. Evet. Sen bu aralar Legolara merak saldın.
bunun arkasında şeyler var.
Evet, tırtıklı tırtıklı sanki dikenleri var değil mi? Hepsi uzuyor.
Çok
İki tane daha vardı sizin.
Ha.
Hatırladım. Onlar biraz herhalde
Evet.
Bir tanesi patladı, diğerini de kaybettik.
patladı. Patladı. Kaybettiniz. Peki şurada da bir şeyler var.
Evet, bunlar.
Son aldıklarınızdan. Hemen hızlıca bir tanıt bakalım.
Evet, ben bu tır favorim benim. Çok güzel bir tır.
Hı hı.
Hatta dorsesi çıkıyor böyle.
Hmm.
Dorsesi çıktığında çok tatlı küçük bir arabaya benziyor ama öyle.
Hı hı.
Bir tane de uçağım var. Bu uçak favorim.
Evet.
Ben bunu ilk aldığımda şuraya bastığımda kanatları oynuyor sanıyordum ama hiçbir işe yaramıyormuş. Ama yine de güzel bir uçak yani, turuncu rengi süper.
<laughs> Oynamıyormuş. Yine de seviyorsun. Evet.
Burada da bunları bize teyzem aldı böyle.
Enerji rengi. Evet, çok tatlı. Neydi onların adı?
Tom ve Jerry.
Evet, anahtarlık.
Evet.
Başka? Topaçları nereden aldınız?
Bu topaçları 1854 1453 Panoramadan aldık bu
1453.
Benimki dönmüyor.
ikisini. Evet, Çağatay'ınki dönmüyor nedense, bakın. Böyle oluyor ama benimki dönüyor.
O acaba onun içinde mi dönüyor o diğeri?
Böyle.
Ama o mıknatıslı dönmez.
Ha, öyle mi?
Evet.
Bir de
Bir de iki tane Nerf silahımız var. Bunlar da Migros'tan.
Migros'tan aldık ama onların...
İki tane mermisi var. Onları ben saklıyorum. Şöyle hatta tetiği çekiyorsun. Çok da rahat atış yapabiliyorsun ve çok da uzağa gidiyor mermileri hafifliğinden.
Anladım.
İşte böyle.
Evet. <laughs> İşte böyle bayağıdır oyuncak tanıtımı videosu çekmemiştik.
Hepsini biriktirip çektik.
Evet, hepsini biriktirip çektik. Dediğim gibi sen Legolara bu aralar merak saldın ve çok da güzel yapıyorsun. Çok kısa, bazılarını kısa sürede yapıyorsun.
Zorlanıyorum ama.
Bazıları biraz zorluyor. Çok parçalı olanlar belki.
Mesela bu beni neden zorladı biliyor musun? Çünkü Çağatay'a almıştık ya bunu. Çağatay Lego yapmayı bilmediği için ikisini de ben yaptığım için zorlu geldi.
İki tanesini birlikte yaptın. Aynı anda yaptın değil mi?
Evet.
Evet.
Biraz zor oldu.
Peki.
Bunu yapmak zor öyle mi?
Oo, bu çok zor.
O evet, daha parçalı olduğu için.
Ama bu kolaydı.
Ama işte bu şekilde kendini geliştireceksin değil mi Metehan? Daha daha büyük parçalardan bir şeyler yapacaksın. Bence bu güzel bir şey. Senin için yararlı bir şey. Evet. Sen de abinin yanına geç bakalım. Arkadaşlarınıza bir bay bay yapın. İyi seyirler dileyin.
Bay bay.
Hoşça kalın.
İyi seyirler ve yakında Brawl Stars videoları geliyor.
Yuppi. <laughs>